Ben Kısmet Büyükbağ. Bugün yeni bir tarifle karşınızdayız. Size patlıcan musakka yapacağız. Türk mutfağına özgü sebze yemeklerinin içerisinde yer alan musakkaların altına yer alan patlıcan musakka tarifini vereceğiz. Şimdi bunun için nelere ihtiyacımız var ona bakalım. Malzemelerimize geçelim. dört adet patlıcanımız var. Halka şeklinde doğramış veya uluslararası doğrama teknikleri olaraktan vişi doğranmış patlıcanımız var. üç yüz gram kadar kıymamız var. iki adet domatesimiz var. Orta boy, yine iki adet orta boy soğanımız var. iki adet e, sivri biberimiz var. Yine iki diş e, çok küçük doğranmış sarımsağımız var. iki kaşık tuzumuz, bir kaşık kırmızı toz biberimiz ve yine bir kaşık karabiberimiz var. Şimdi ne yapacağız? Tuzlu su içerisinde bekletmiş olduğumuz e, patlıcanlarımızı süzüp, kurulayıp yağda kızartmak usulüyle tabanını hazırlayacağız. Sonra üzeri için e, yağda kavurduğumuz yaklaşık olarak dört beş yemek kaşığında kavurmuş olduğumuz soğanlarımızın üzerine biberimizi ve sarımsağımızı ilave edip soteleyip ardından e, kıymamızı atıyoruz. Kıymamızı da suyunu e, salıp çektikten sonra bir müddet daha kavurup sonra domatesini ekleyip baharatlarını veriyoruz ve bu şekilde bir harç hazırlıyoruz. E, ekstradan burada şöyle bir ekleme yapacağım. Şimdi malzemelerim arasında salça yok. E, normalde verirken e, salçayı suyla karıştırıp o şekilde veriliyor. Burada çiğ salça kokusu gelme ihtimali var. İki teknik uygulayabilirsiniz. Musakkalar olduğu için e, harcımızın içerisine bir miktar salça katıp onu da kavurduktan sonra harcımızı biraz salçalı hazırlayabiliriz. Veyahut e, bütün işlemler bittikten sonra en son suyu vermeden önce yağda salça bir miktar kavurup sonra su ilave edip sosu o şekilde hazırlayabiliriz. Bu şekilde iki tekniği de e, uygulayabiliriz. Biz çiğ salçadan e, yapmayacağız ve bu şekilde uygulayacağız. Şimdi ısıtmış olduğumuz yağımıza soğanlarımızı ilave edip, evet, soğanlarımızı verdik. Soğanlarımız burada ağır ateşte karamelize olana kadar ya da pembeleşene kadar dediğimiz tabirle kısık ateşte ağır ağır şekerini salana kadar ağır ateşte pişireceğiz bu şekilde. Ondan sonra iki diş sarımsağımızı ve iki adet doğranmış biberimizi verip işlemimize devam edeceğiz. Bunlar burada olurken ben de bir yandan patlıcanlarımı süzüp kurulayıp ondan sonra kızartma işlemime geçeceğim. Kızartma için yaklaşık olarak bir beş altı bardak kadar sıvı yağ kullandım. Bu siz kendi arzunuza göre ve kabınızın boyutuna göre değişiklik gösterebilir. Onu kendiniz göz kararı ayarlayabilirsiniz.
Evet, tekrar merhaba. Patlıcanlarımız, patlıcanlarımızın şu an suyunu e, süzdük. Yağımız da şöyle e, gerekli kıvama geldi şu anda. Kızartmak için uygun. Soğanlarımız da bir yandan kısık ateşte ağır ağır yavaş yavaş bir şekilde pişiyor. Şimdi patlıcanlarımı yağ atacağım. Bu arada burada kesiyorum. Tekrar devam. Evet, patlıcanlarımızı kızartmaya başladık şimdi. Soğanlarımız da oldu. Biberlerini ilave ettik. Bu aşamada artık bir miktar altını açabiliriz ocağımızın. Sarımsakları da veriyoruz bu aşamada. Böyle. Şöyle kavurma işlemini de yapalım. Patlıcanlarımız da kızarırken ara sıra alt üst ediyoruz ki daha iyi bir formda pişsinler. Evet, pişmeye bırakıyoruz. Tekrardan devam edeceğiz. Soğanlarımız ve biberlerimiz oldu. Şimdi kıymamızı vereceğiz.
Peki yana duyuyor mu?
Kıymalarımızı da hafiften ezelim ki dağılması ve pişmesi daha kolay olsun. Kıyma suyunu salıp çektikten sonra bir miktar yine pişirip ondan sonra domatesini ilave edip baharatlarını vereceğiz ve harcımızı tamamlamış olacağız.
Evet, patlıcanlarımız kızarmaya devam ediyor. Burada da kıymalı harcımız oldu sayılır. Domatesten önce bir kaşık salça vereceğim. Üzerine ekstradan salçalı su sosundan dökmeyeceğim. Bu şekilde yapıp sosumu biraz daha sulu tutaraktan bu şekilde bir musakka hazırlayacağız. Şöyle hafiften ezerekten. Normal şartlarda bunu e, suyla ezip direkt dökenler de var. Bu şekilde açıkçası salçanın çiğ tadını hissedeceğimizden, o da yemeğe hoş bir lezzet vermeyeceğinden dolayı bu şekilde önce bir tur pişirip domatesleri vermeden önce o çiğ tadını atıp ondan sonra domatesleri verip o şekilde sos kıvamına getireceğiz. Musakka sosu kıvamına getireceğiz. Bu işlemi fırına vermeden önce yine bir tavada kavurup, e, hafif bir yağla kavurup ondan sonra suyla açıp o şekilde verebilirsiniz. Salça tadının gelmesini istemiyorsanız eğer. Aksi takdirde e, özellikle marketlerden aldığımız salçalarda çiğ salça kokusu daha fazla olduğundan dolayı rahatsız edebilir. Ondan dolayı kavuraraktan kullanmakta fayda var. Evet, salçamız da kavruldu şimdi. E, domatesimizi vermeye geldi sıra. iki adet doğranmış, kabuğu soyulmuş, doğranmış şekilde domatesimizi ilave ediyoruz. Sosumuza bir bardak kadar sıcak su ilave ediyoruz. Kıvamını alsın. Ekstradan sos ilavesi yapmayacağım fırına atarken. Bu haliyle bir miktar daha pişirdikten sonra bu arada da patlıcanlarımı fırına atacağım, tepsiye dizeceğim. Hazırlığını yapacağım. Ee, üzeri için yine aynı şekilde domates kullanacağım. Ve o şekilde fırına vereceğim. Evet, patlıcanlarımız pişti. Yine harcımız da hazır. Şu şekilde. Şimdi patlıcanlarımızı uygun çaptaki bir e, tepsimize diziyoruz alt tabanına. Sonra üzeri içinde hazırlamış olduğumuz sosu üzerine döküyoruz.
Hafif sulu bıraktığım için harcımı ekstradan sos yapmama gerek yok. Şu şekilde üzerini kaplıyoruz komple patlıcanların. Kalan sosumuzu da döküyoruz. Üzeri için de benim biberlerim acı olduğu için üzerine kullanmayacağım. Sadece domatesle e, üzerine süsleme ve kurumaması için kapatmasını yapacağım o şekilde. Ve yaklaşık olarak yüz seksen derecelik fırında yirmi yirmi beş dakika kadar pişiriyorum. Sonra servise hazırdır ürünümüz. Servis için de yanına da pirinçli pilav tercih edebilirsiniz. En yakışan ürünlerden bir tanesi pirinç pilavı. Şöyle domateslerimizi de. Şu an ürünümüz fırına atmaya hazır. Fırınımız ısındı. Fırınımıza atabiliriz ürünümüzü. Evet, yemeğimiz pişti. Şimdi fırından alıyoruz. Sıcaklığını bir atmasını bekliyorum. Sonra yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar pişti. Fırından aldık. Şimdi servisine geçiyoruz. Böyle birkaç parça yaparsak e, servisi daha kolay olur. Bölüyorum ben birkaç yerine şöyle. Şöyle bir spatula yardımıyla altından şu şekilde kaşıktan yardım alaraktan
Kaşıkta. Kaşıkta
Şöyle dibindeki sosundan da yine bir miktar yanında verebiliriz. Servis için de yine yanında pirinç pilavı ile